Maksuda diyor, giden yolların en akrebi tevazu, mahviyet ve fena kapısından geçerek toprağın içinden giden yoldur. Ki bunu Mevlana Hazretleri tevazu ve mahviyet ediyor. Toprak gibi ol tabiri kullanarak bunu anlatıyor. İşte toprak gibi olmak aslında hak yolunda hizmet edecek kişilerin e, ideal halidir. Nasıl ki toprak ayaklar altındadır, çiğnenir, belki hor hakir görülür. Fakat hayatın bin bir çeşidine fışkırdığı yer yine topraktır. E, bu manada e, Aşık Veysel'in Toprak şiiri de bu manada aslında e, birçok manaları da bize anlatıyor. Mesela şöyle diyor. Karnın yır, yırttım diyor, kazmayla bel, belinen yine diyor beni karşıladı gülünen diye söylüyor. İşte aslında toprak gibi olan insanlar diğer insanların bu manada kazma gibi sözleriyle veyahut da işte davranışlarıyla bağırları yırtılsa dahi e, bu tarz kişiler yine diğer insanları gülle karşılarlar. Yine onları mahviyetle, tevazuyla karşılarlar. Ve bu şekilde aslında tevazu ve mahviyet ön planda kime karşı yaşanmalı? Ön planda Allah'a karşı yaşanmalıdır. Tevazu nedir? Tevazu kendi vaziyetini Allah'ın huzurunda bilmek ve kendi konumunun farkında olmak demek. Peki kendi konumunun farkında olmak ne anlamındadır? Tevazunun zıttı olarak birinci sözü Üstad gururu anlatır. Gurur kendi kendini kandırmak demek. Kendini aldatmak demek. Kendinde bulunan parlak sıfatları kendisinin zannederek kendisini o sıfatlarla bütünleştirmek demek. Ee, yaratılış itibariyle insanda her birimizde mutlak bir cehaletle beraber cüz'i bir ilim özelliği var. Mutlak bir acizle beraber cüz'i bir kudret özelliği var. Mutlak bir fakirlikle, ihtiyaçla beraber cüz'i bir servet ve zenginlik özelliği insanda bulunuyor. İşte burada mağrur kişi, gururlu insan kendindeki bu cüz'i sıfatları, kendisine verilmiş, emanet verilmiş bu sıfatları kendisinin asli malı olarak görüp sonra onlara odaklanarak, onları gözünde büyüterek aslında bir hayat yaşamaya çalışır. Ve kendinde diğer kişilere ilim sahibi, kudret sahibi, servet sahibi, iktidar sahibiymişçesine ispat etme derdiyle ömrünü bin bir çeşit riyakarlıklara geçiş, geçiş, geçirir. Fakat tevazu ehli kişi nasıl neyi bilir? Der ki kudret mutlak boyutuyla zati özelliği Allah'a mahsustur. Allah'tan başkasında kudret olamaz hakiki manada. Fakat Allah'tan başka şeylerde bir kudret görünebilir. Onun üzerinden görünür fakat ona ait olmak kaydıyla. İşte de bu manada bu hakikati bilen bir kişi Allah'tan başkasındaki şeylerde asli özelliğin acizi mutlak olduğunu ve fakr mutlak olduğunu, mutlak cehalet olduğunu ve insanın asli yönünün aslında bunlar olduğunun farkına varır ve kendindeki diğer müsbet sıfatları ise bunları bir emanet sıfatı olarak Allah'ın verdiğini ve e, ve onların da Allah'a ait olduğunu e, farkında olarak bir hayat yaşamaya başlar. İşte burada tevazu aslında bu konumunu bilmek demek. Mahviyet nedir peki? Mahviyet ise e, gerek Allah'a karşı gerek kullarına karşı özellikle bir varlık iddiası, bir benlik iddiası, bir işte bencillik davası gibi meselelerden sıyrılmak ve silinmek anlamındadır. E, Şener abi tabiriyle hak katında bilinmenin yolu silinmeden geçer diyor. Yani mahviyeti yaşamayan kişi ispatı elde edemez. E, bir kural bu manada anlatılır maneviyat noktasında. Tevazunun zıddı gururken mahviyetin zıddı tekebbürdür. Çünkü e, tekebbürde kişi silinme değil daha çok bilinmek istiyor ve görünmeyi arzu ediyor. Ve tevazudan başlayıp mahviyete uğrayan ve mahviyetten sonra da bir ileri adımı fenadır. Ki bu fena fena fillah demek aslında. Allah'ta fani olma manasındadır. Kendi iradesini, şuurunu Allah'ın mutlak iradesi ve e, zatı karşısında e, söndürmek anlamındadır. Bunu e, Hint dünyası nirvana olarak anlatıyor. E, bu şekilde de meseleyi algılayabiliriz. Evet, fena kapısından geçerek diyor toprağın içinden giden yoldur. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ali'yi toprak üzerine yatarken görüyor ve yüzü gözü toprak olmuş tabi. E, kalk ya Ebu Turab diye Hazreti Ali'ye sesleniyor ve Hazreti Ali'nin de bu manada lakabı Ebu Turab'tır. E, toprağın babası manasında. Aslında Hazreti Ali'ye de aslında burada o noktayı da söylemiş, işaret etmiş oluyor. Hazreti Ali aslında mahviyeti ve fenayı yaşayan bir kişi. Bu ciheti de aslında e, ömür boyunca yaşadığı, karşılaştığı hadiselere karşı rıza özelliğinde görüyoruz. Bu açıdan Hazreti Ali'ye Ali'il Mürtaza ismi verilmiş. Neyle karşılaşırsa karşılaşsın, ister e, musibet, ister nimet, daima rıza ile karşılayacak bir mahviyeti, bir tevazuyu ve ilahi irade karşısında bir fenayı elde ettiği için Efendimiz Aleyhisselam ona Ebu Turab lakabını takmış.